Merhaba, selamlar herkese. İki gündür video çekemiyorum. Ee, Merkür Retrosu beni de etkiledi. Kusura bakmayın. Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. on sekiz Temmuz iki bin yirmi beş günlük astroloji yorumuna Ay Koç burcunda ve boşlukta başlıyoruz. Ee, öncelikle gece rüyasında patronuyla, eşiyle, otorite figürleriyle uğraşanlara günaydın demek istiyorum. Birazcık gece sizin için zor olmuş olabilir. Ee, güne Ay Koç burcunda ve boşlukta başlıyoruz. Dediğim gibi ayın küçülen fazla olmasından dolayı bugünü daha çok bırakmak, küçültmek, hayatınızdan çıkarmak istediğiniz şeyler için kullanabilirsiniz. İşte sigarayı bırakmak gibi, rejime başlamak gibi. on elli sekiz itibariyle ay boşlukta, yani on elli sekiz itibariyle on elli sekize kadar ay boşlukta olacak. on elli sekizden sonra başlangıç enerjisini kullanmanız daha iyi olacaktır. Çünkü on elli sekize kadar pek başlangıçları önermeyiz. Daha çok yarım kalan işlerinize odaklanmalısınız ve rutinde kalmalısınız. Ayrıca sabah saatleri şifa çalışmaları için de mümkün. Ee, kullanabileceğiniz bir saat dilimi. Mesela kendini içine döndüğün bir meditasyonla, şifa çalışmasıyla, nefes çalışmasıyla güne başlamak günün enerjisini ve kalitesini arttıracaktır. Ee, on elli sekiz itibariyle Ay Boğa burcuna geçiyor ve maddi güvence ihtiyacımızla birlikte huzur ihtiyacımızı da arttırıyor. Ee, on beş otuz yedi itibariyle Ay Plüton kare açısı gerçekleşecek. Bu saat diliminde birazcık canımız sıkılabilir, manipülasyonlara, güç savaşlarına açık bir saat dilimi. Özellikle sizden yaşça büyük kişilerle e, huzurunuzu bozacak konu ve başlıklarla mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. on altı otuz altıda Merkür Venüs sekstil açısı gerçekleşecek. Eski dostlarla bir araya gelme, e, eski sohbetleri tekrar etme açısı olacaktır bu açı. İlişkilerde yarım kalan konuşmalar da gündeme gelecektir. İkna gücü artar ama yanlış anlaşılmalara da müsait bir saat dilimi Merkür Retrosu'ndan dolayı. Ee, işte o da nasıl olabilir? Şimdi günün enerjisini daha böyle huzurlu, işte eskiden şunu yapardık, şuraya giderdik, şöyle vakit geçirirdik, çok keyifliydi, e, kakari kikiri bir şekilde geçirirseniz bir sıkıntı olmayacaktır. Ama eski konularda e, canınızı sıkan konulara değinecekseniz daha çok o konular gündeme gelip e, farklı şeyleri açığa çıkarttıracağı için yanlış anlaşılmaları gündeme getirecektir ve birazcık canınız sıkılabilir. O yüzden daha böyle işte şunu yapardık, bunu yapardık, şuraya giderdik şeklinde e, olması daha iyi olacaktır. Günün enerjileri bundan ibaret. Kendine adım attığın bir gün diliyorum. Sevgiler, görüşmek üzere.